Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Powerade aldım ama tadını beğenmedim. Benim gibi Powerade'ini alıp deneyip tadını beğenmeyen tayfa için bu video süper. Bu videoda Powerade'i birçok şeyle karıştırıp, yani zararlı olacak şeyler değil. Mesela bu çay. Çayla karıştırıp nasıl tadının geleceğini test edeceğim. Başlıyoruz. Şimdi bardağa birazcık çay ekliyorum. Bu soğuk çay. Birazcık daha ekliyorum. Şimdi birazcık Powerade ekliyorum. Mor çay oldu. İçiyorum. Arkadaşlar ben denedim, bir Emir'i deneteceğim. Arkadaşlar şimdi bana göre bunu tek başına içmektense çaya karıştırıp içmek daha lezzetli. Yani içmek için en azından, dökmemek için. Ama Emir tam tersini söylüyor. Diyor bu tek başına içersek daha iyi. Siz fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.